Evet, 0,7 milimetre Asaş alüminyum testi Panzer makineyle. Tabii güzel desteklenmesi lazım tavanın dümdüz bir şekilde. Biz burada elle çekiyoruz. Şimdi tavanın bitmiş halini çekeceğiz. Kaç metre oldu gençlik?
4 metreyi geçti şu an.
Tamam, durdur. Abi burası böyle 4 metre gibi. Şimdi şöyle nasıl inceleriz? Gördüğün gibi buradan yapısı, tamam mı? Kenarı, köşesi, bir çizik bozuk yok. Buradan verdiği form güzel. Diğer formu da göstereceğim. Burası 9 milim ayarlı. Ha, keskin güzel bir köşe. Biliyorsun buradan dikliklerini ayarlayabiliyorsun ama diklikleri güzel. 88 derece olacak. 90 derece olacak. Bu formları büyütüp küçültebiliyorsun. Diğer tarafın formunu da büyütüp küçültebiliyorsun. Şuradan ben nereden dönebilirim? Şöyle. Geldik mi abi? Yaklaşık 10 milim. Bu uç. Şöyle boydan boya. Sana göstereyim. Valla ben buradan canlı gözümle görüyorum. Sen de bak, jilet gibi çıktı. Şu böyle görünüşü tavanın. Şu an dümdüz tutuyoruz yani. Görüyorsan. Bak şurada şu gördüğün lekeler yağ lekeleri. Bak. Nasıl alabilirim onu? Kamera göstersin.
Aldım.
Bak şurada sileceğim. Makaraların, yeni makaraların yağ lekeleri var. Ben kendi gözümle görüyorum. Ok gibi tava. Makinede de gördüğün gibi şöyle de bir tutayım. Yo, yüzünüzü gösterebilirsiniz. Evet. Gördüğün gibi herhangi bir potlaşma, kenarda şey yapma. Bak, buralarda kendi yağ lekesi. Ama gayet düzgün ve güzel çıkıyor. Aldığım Asaş 0.70 alüminyumla çektiğimiz tava.